Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyiciler merhaba. Sizlere ve her yerdeki tüm izleyicilerimize günlük Kutsal Kitap Çalışma Programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Hala Yeni Ahit'in ilk mektubu olan Romalılara mektupları inceliyoruz. Çalışmamızda birinci bölüme ulaştık ve bugün Rabbin izniyle on dört ve yirmi arasındaki ayetleri inceleyeceğiz. O halde kutsal kitabınızı hazırlayın ve notlarınızı ve sorularınızı lütfen bize yazın. Başlamadan önce konuğum Tanrı'nın hizmetkarı Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz Yusuf kardeş, onur duyduk.
Hoş bulduk Hayat kardeş. Rab sizi kutsasın.
Ayrıca stüdyodaki konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, on dört ve yirminci ayetler arasında Pavlus şöyle diyor. Greklere ve Grek olmayanlara, bilgelere ve bilgisizlere karşı sorumluluğum var. Bu nedenle Roma'da bulunan sizlere de müjdeyi elimden geldiğince bildirmek için sabırsızlanıyorum. Çünkü müjdeden utanmıyorum. Müjde iman eden herkesin, önce Yahudilerin, sonra Yahudi olmayanların kurtuluşu için Tanrı gücüdür. Tanrı'nın insanı akladığı müjdede açıklanır. Aklanma yalnız imanla olur. Yazılmış olduğu gibi imanla aklanan yaşayacaktır. Haksızlıkla gerçeğe engel olan insanların bütün tanrısızlığına ve haksızlığına karşı Tanrı'nın gazabı gökten açıkça gösterilmektedir. Çünkü Tanrı'ya ilişkin bilinen ne varsa gözlerinin önündedir. Tanrı hepsini gözlerinin önüne sermiştir. Tanrı'nın görünmeyen nitelikleri, sonsuz gücü ve tanrılığı, dünya yaratılalı beri onun yaptıklarıyla anlaşılmakta, açıkça görülmektedir. Bu nedenle özürleri yoktur. on dördüncü ayette Greklere ve Grek olmayanlara, bilgelere ve bilgisizlere karşı sorumluluğum var diyor. Yusuf kardeş, Pavlus bu insanlık kategorilerine ne tür bir borçluydu?
Bu gerçek ya da maddi bir borç değil ama sevgi borcudur. Mesih, Pavlus'u kendine çektiğinde ve kendisine ulaşan aynı lütfu başkalarına da ulaştırması için onu görevlendirdiğinde, Pavlus bu büyük haberi yeryüzündeki her insana ulaştırmak için kendini borçlu hissetmiştir ve işte bu nedenle kendisini tüm insanlığa, Yunanlara, barbarlara, bilge ve akıllıca bir borçlu olarak görüyordu. Çünkü Tanrı müjdeyi bir gruba değil, yeryüzündeki tüm insanlara sunmuştur. Ayat kardeş.
Dolayısıyla onlara maddi bir şey borçlu değildi. Tanrı'nın mesajını onlara iletmekle görevlendirildi.
Evet, kesinlikle.
Mesih zamanında dünya iki tür insana bölünmüştü. Yahudi olmayanlar ve Yahudiler. Yine de burada Yahudi olmayanların çemberindeki diğer türleri okuyoruz. Bilge, akılsız, Yunanlı ve barbarlar. Bize bu bölümlerden bahsedin.
Tabii bahsedeyim. Bu bölünme Yunan kültürünü ve dilini bilen herkesi uygar, bilmeyenleri ise medeniyetsiz ya da barbarlar olarak gören Yunanlar tarafından yaratılmıştır. Yani dolayısıyla Yunanlar uygar olanı bilge ve de uygar olmayanları akılsız olarak görüyorlardı. Pavlus, insanların nasıl sınıflandırıldığına bakılmaksızın ister medeni olsun, ister medeni olmayan tüm insanlara ulaşmak için kendini borçlu hissediyor. Şimdiye kadar astronotların yanı sıra ilkelleri de buluyorsunuz. Müjde bunlardan hangisine ulaşmalı? O tüm insanlara ulaşmalı. Müjdeyi herkese ulaştıralım.
Yusuf kardeş, eğer Yunan uygarlığı insanları bilge veya akılsız olarak tanımlayıp insanları bu çemberin içinde ya da dışında gördüyse kutsal kitap bilgeliği veya akılsızlığı nasıl ölçer?
Kutsal kitap bize şunu söyler: Rab korkusu bilgeliğin başlangıcıdır ve kutsal olanın bilgisi anlayıştır. Bilge adamın bilgeliğiyle zafer kazanmasına izin vermeyin. Ama bunda şeref duyan, beni anlasın ve tanıyın. Tanrı, gerçek bilgeliğin kutsal olan Tanrı'yı tanımada yattığını düşünür. Evrenin bilimlerine sahipseniz ve Tanrı'yla barışmazsanız tehlikedesiniz demektir. Bilge bir adam bir keresinde şöyle demişti: Tanrı'ya ulaşmak, Ay'a ulaşmaktan daha önemlidir. Tanrı'ya ulaşmak için bir uzay gemisi gerekmiyor çünkü Tanrı bana ulaştı ve kalbimin kapısını çalıyor. Akıllı Ve ona açık olsam iyi olur. Ay'a vardıysam ve tüm zenginliklere eriştiysem, ancak Tanrı'yla uzlaşamadıysam, o zaman insan bütün dünyayı kazanıp da canından olursa kendisine ne yararı olur?
Öyleyse Rabbi bir kurtarıcı olarak kabul etmek bilgeliğin ve akılsızlığın ölçeğidir.
Doğru, evet.
on altıncı ayette şöyle yazıyor. Çünkü müjdeden utanmıyorum. Müjde iman eden herkesin, önce Yahudilerin, sonra Yahudi olmayanların kurtuluşu için Tanrı gücüdür. Romalılara mektup için önemli bir ayet olduğundan bu ayet hakkında bize yorum yapmanızı rica ediyorum.
Hmm. Yani burada birbiriyle yakından ilişkili dört ardışık düşünce olduğunu görüyoruz. Birincisi, çünkü Mesih'in müjdesinden utanmıyorum. İkincisi, çünkü o Tanrı'nın kurtuluş gücüdür. Üçüncüsü, çünkü onda Tanrı'nın doğruluğu açığa çıkar. Dördüncüsü, Tanrı'nın gazabı ortaya çıktı. Pavlus dört düşünceye dayanarak Roma'da sevindirici haberi duyurmaya hazırdı. Pavlus, sevindirici haberi Roma'da duyurmaya neden hazırsın? Çünkü Mesih'in müjdesinden utanmıyorum. Mesih'in müjdesinden neden utanmıyorsun? Çünkü kurtuluş için Tanrı'nın gücüdür. Müjde neden Tanrı'nın kurtuluş gücüdür Pavlus? Çünkü onda Tanrı'nın doğruluğu imandan inanca açığa çıkar. Doğruluk neden ortaya çıkıyor? Çünkü Tanrı'nın gazabı insanların tüm günahsızlıklarına ve haksızlıklarına karşı gökten indirilmiştir. Yani bir gerçeğin diğerinin üzerine inşa edildiğini görüyoruz.
Gerçeğin. Gerçek, hakikat üzerine inşa edilmiştir. Kurtuluş için Tanrı'nın gücünün inanan herkes için müjdede olduğu gerçeğini nasıl anlıyorsunuz?
Ee, Yunanca'da güç, dinamit ve dinamonun kökeni olan dunamis'tir. Dinamit kayaları kırar, dinamo da aydınlatır ve hareketi başlatır. Müjde dinamit ve dinamodur. Kalbiniz taşlı ve kayalıksa eğer, onu yumuşatan Mesih'in müjdesidir. Yüreğiniz karanlık ve de üzgünse Tanrı hayatınızı değiştirebilir, aydınlatabilir ve de aklayabilir. Mesih'in müjdesi pek çok yaşamı en iyiye dönüştürdü. Mesih'i kabul eden ve de Tanrı'nın sözüne saygı duyan insanlara bakınız ve onların ahlaklarına bakınız, etiklerine ve davranışlarına dikkat ediniz. Erdemli bir baba, erdemli bir anne ve de çocuklar. Yani erdemli bir aile ve de bu şekilde. Böylece müjde toplumu geliştirir.
Ruhları kurtarmada, insanlara tövbe etmelerini söylerken sindirme ve tehdit etmede veya müjdenin kurtaran gücünde daha etkili olan nedir Yusuf kardeş?
Havuç ve sopa yardımcı olmuyor. Hiçbir şey havuç ve sopa kuralını yasadan daha fazla temsil edemez. Kap zayıftır. Ancak müjde içimizde yeni bir şey yaratır. Eğer biri Mesih'te ise o yeni bir yaratıktır. Müjde Tanrı'nın kurtuluş gücüdür.
Bu arada Roma güç demektir, bunu da söyleyeyim. Yani dolayısıyla güç mektubu olan bu mektupta Pavlus, Roma'nın gücünü bozguna uğratan gerçek gücü sunmaktadır. üç yüz yıl boyunca Roma İmparatorluğu, basit insanlar, balıkçılar ve diğerleri tarafından vaaz edilen Büyük İncil'in egemenliğine yenik düşmüştür Ayat kardeş.
Roma dünyayı kılıçla bastırdı. Ama müjde insanlığın kalplerini kurtuluş gücüyle bastırdı.
Doğru.
İnsanlığın kılıcın gücüyle Tanrı'ya inanması imkansızdır.
Doğru. Evet.
Müjde tek başına insanlığın kalbini Tanrı'ya yönlendirebilir.
Kesinlikle.
Ara vereceğiz ve aradan sonra soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Değerli izleyiciler, misafirlerimizden soru alacağız. Hoş geldiniz. Sorunuz lütfen.
Ee, bir sorun var. Elçi Pavlos, müjdenin önce Yahudiler için sonra Yunanlar için olduğunu söyledi. Bazıları bu konuşmada bölünme görüyor. Bu ayrılık gerçekten Elçi Pavlos tarafından mı amaçlanmıştı?
Herkesin müjdeye ihtiyacı olduğuna göre Pavlus neden Yahudilerden sonra Yunanlarla başladı?
Bu, bu türden tek ayet değildir. İkinci bölümde bu ifadenin en az iki kez tekrarlandığını göreceğiz. Mesela Pavlus yargıdan bahsettiğinde, dokuzuncu ayette kötülük eden herkese önce Yahudi'ye, sonra Yunan'a sıkıntı ve elem verecek ve onuncu ayette iyilik eden herkese yine önce Yahudi'ye sonra Yunan'a yücelik, saygınlık, esenlik verecektir. Tanrı tarafsızlığa sahiptir. O hem Yahudi'den hem de Yunan'dan talep eder. Önce Yahudi'yi sonra Yunan'ı sorumlu tutacaktır. Yahudilerden biri, tüm insanlardan ayrı olarak Tanrı ve onun yasası bilgisiyle ayrıcalıklıydılar. Bu nedenle ilk sorgulanacak ve de sorumlu tutulacaklardır. Bu geri kalanların sorumlu tutulmayacağı anlamına gelmez. Tarafsızlık yoktur. Önce Tanrı hakkında daha önce bilgi vermesi gerekecek. Yahudi ister sıkıntı, acı ve yargıda olsun, ister kutsamada olsun, önce hesap verecektir. Tanrı taraf tutmaz ve müjde tüm insanlara sunulur ancak Tanrı'nın sözüyle önce Yahudiler tanıştı. Böylece önceden bilgi sahibi oldular. on yedinci ayet şöyle der. Tanrı'nın içtenliği imandan inanca ortaya çıkar. Yazıldığı gibi adil imanla yaşar.
on yedinci ayet şöyle der. Tanrı'nın içtenliği imandan inanca ortaya çıkar. Yazıldığı gibi adil imanla yaşar. Bu sözü eski ahit kitaplarında nerede bulabiliriz? Adil olan imanla yaşar ve anlamı nedir bu sözün? Cevaplar mısınız?
Tabii bu ayet küçük peygamberlerden Habakkuk'un kehanetinde yer almaktadır. Kehanet yalnızca üç bölüm içerir. Bu ayet Habakkuk iki, dördüncü ayette yer almaktadır. Alakası nedeniyle üç defa alıntı yapılmıştır. Birincisi Romalılar birde, ikincisi Galatyalılar üçte ve üçüncü kez İbraniler onda. Bazıları üç referansın her birinin ayetteki üç kelimeden birini vurguladığını söylüyorlar.
Tamam. Doğru.
Doğru, iman ve canlı. Romalılar temasının doğruluk olduğu için doğru olduğunu vurgularlar. Galatyalılar, üçüncü bölümdeki yasanın eserlerine olan inancı zıtlaştırdığı için imanı vurgularlar. Ve İbraniler yalnızca, yalnızca inançla başlamanın değil, hayatınızın inançla devam ettiğini gösterdiği için yaşamayı vurgular.
Hayatınız.
Tıpkı büyük tanık bulutuna inananlar gibi tüm yaşamları da iman sergiledi.
on yedinci ayet müjdede Tanrı'nın doğruluğunun imandan inanca açıklandığını belirtir. İmandan inancayla ne kastedilmektedir? Açıklığa kavuşturulması gerekiyor.
Evet, zor ve açıklığa kavuşturulması gerekiyor. İnanç kelimesi her seferinde farklı bir anlamla iki kez kullanılır. Açıklığa kavuşturmak gerekirse, inançla eserler ve başka bir inanç görmeyle çelişir. Bu iki mana bu ayette yer almaktadır. Tanrı'nın doğruluğu işlerle değil, imanla gösterilir. Doğruluğu elde etmek için çalışmazsınız. Bunun yerine siz inanıyorsunuz. Dördüncü bölümde şunu buluyoruz. Ancak çalışmayan ama Tanrısızı aklayana iman eden kişi imanı sayesinde aklanmış sayılır.
Doğruluk.
Evet, öyleyse doğruluk iman etmektir ve görünürde tezahür ettirmemektir. Yanımdaki değilken ben haklıysam aramızdaki fark bir gün Mesih'in kendisininkini alıp kötüleri, aptal bakireleri terk edene kadar gözle görülemez. Bugün bu farklılık gözle değil ancak imanla görülebilir. Dolayısıyla imanın ilk sözü işlerin zıttıdır. Yani Tanrı'nın doğruluğunun işlerle değil, imanla elde edildiği anlamına gelir.
İşlerin tam tersi.
Gözlerimle görmüyorum ama onu Tanrı ilan ettiği ve ben inandığım için alıyorum.
Bu doğruluktan zevk alma, görme alanıyla değil, inanç alanıyla sınırlı.
Kesinlikle.
Bir ara vereceğiz, ardından izleyicilerden soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşeceğiz. Ara sırasında ekranda göreceğiniz adresleri kullanarak sorularınızı ve notlarınızı bize iletebilirsiniz. Bizleri izlemeye devam edin.
Sevgili izleyiciler, konuklarla buluşmak için tekrar sizlerleyiz. Hoş geldiniz. Sorunuz?
on sekizinci ayette haksızlıkla gerçeğe engel olan insanların bütün tanrısızlığına ve haksızlığına karşı Tanrı'nın gazabı gökten açıkça gösterilmektedir der. Dünyayı yarattığından beri onun görünmeyen sıfatları açıkça görülmekte, yapılan şeylerle hatta onun ebedi kudreti ve Tanrı katında bile mazeretsiz kalmaları için anlaşılmaktadır. Tanrı'nın gazabıyla kastedilen nedir ve kime karşı ortaya çıkacak?
Tanrı'nın gazabıyla kastedilen nedir? Bu zor bir söz.
Hı? Hmm.
Tanrı gazabını kime açıklayacak ve neden?
Mezmur yedide bir ayet vardır. Tanrı adil bir yargıçtır ve Tanrı her gün kötülere kızmaktadır. Tanrı'nın adaletine kayıtsız olduğunu ve dünyadaki adaletsizliği görmezden geldiğini mi düşünüyorsunuz? Tabii ki değil. Tanrı, insanların kötülüğünden dolayı çok kızdı. İnsanın kötülüğü Tanrı'nın gazabına neden olur. Habakkuk bire on üçte Tanrı kutsalken kirlenmeyi fark edersiniz. Bu yüzden Habakkuk, kötüye bakamayacak kadar saftır gözlerin diyor. Tanrı dünyadaki kötülüğü görünce kabul ediyor mu? Tanrı'nın gazabı ortaya çıktı ama henüz ilan edilmedi. Evet, Romalılar ikide Tanrı'nın haklı gazabının ilan edilme zamanı gelecek. Şimdi tüm itaatsizliğin doğru yargılanacağını okuduğumuz zaman, Tanrı'nın İncil'den açığa çıkan gazabını biliyoruz. Günah içinde yaşayan herkes, Tanrı'nın doğru ve de kutsal bir Tanrı olduğunu ve onun hoşgörüsünün ardından her tanrısız ve her günahkarın üzerine gazabını getireceğini bilmelidir. Bundan hiçbir zaman hiç kimsenin herhangi bir kuşkusu olmamalı.
Kutsal kitap tanrısızlar ve günahkarlar hakkında şöyle dedi. Çünkü Tanrı'ya ilişkin bilinen ne varsa gözlerinin önündedir. Tanrı hepsini gözlerinin önüne sermiştir. Tanrı'nın görünmeyen nitelikleri, sonsuz gücü ve tanrılığı dünya yaratılalı beri onun yaptıklarıyla anlaşılmakta, açıkça görülmektedir. Bu nedenle özürleri yoktur. Pek çok insan henüz müjdeyi almadığına göre Tanrı'nın önünde nasıl yargılanacaklardı? Herhangi bir vahiy aldılar mı? Bu ayetler eski ve tekrar edilen bir soruyla ilgilidir.
Şimdi bu ayetler sadece sizin hakkında konuştuklarınızı değil, aynı zamanda ateizmlerini dile getiren başka bir büyük ateist grubunu da işaret etmektedir ve Şöyle iddialarda bulunuyorlar. İkna olmadım ve İncil'e ihtiyacım yok çünkü öyle değil, mantıklı ve Tanrı'ya ihtiyacım yok. İşte müjdeye maruz kalmayanların yanı sıra ifşa olduktan sonra reddedenlerin cevabı. Ayet, çünkü Tanrı'dan bilinebilecek olan onlarda tecelli etmektedir diyor. Onlarda ifadesinin altını çiziyorum. Sadece onlara tezahür et değil, içlerinde tezahür et. Tanrı'nın var olduğunu söyleyen bir iç ses var. Kör, sağır, dilsiz ve tamamen bağlantısız hale gelen Helen Keller hakkında iyi bilinen bir hikaye vardır. Helen'la bağlantı kurmak için gösterilen yorucu çabalardan sonra Helen'ın hemşiresi başarılı oldu ve ona Tanrı'dan bahsetmek istedi. Helen'ın cevabı ise şaşırtıcıydı. Onun varlığından her zaman haberdar olsam da adının Tanrı olduğunu ilk kez anlıyorum. Dış dünyadan tamamen kopmuşken onun varlığını nasıl bilebildi?
Varlığını.
Evet, Tanrı bunu onlarda tecelli etti. Tanrı bilgisi onlarda kendini gösterir. Tanrı bilgisi ateizmi ilan eden ya da onu gizleyenlerin içindedir Ayat kardeş. Kara kutular yargı gününde Tanrı'nın varlığını bildiklerini ancak Tanrı'yı kendi bilgilerinde tutmaktan hoşlanmadıklarını ilan edecekler.
Müjdeye maruz kalmamış herhangi bir insanın şu bahaneyle Tanrı'nın önünde durması mümkün müdür? Sizden hiçbir vahiy almadım.
Biri birinci bölümde ve ikinci bölümde olmak üzere iki kez mazeretsizler deniyor. Peki neden? Çünkü müjde onlara ulaşmasa bile Tanrı'dan bir ses ulaştı. Ortaokulunuzda başarısız olsaydınız, doktora için oturmak istemezdiniz. Ortaokulunuzda başarısız olduğunuzdan beri doktora derecesini geçemezsiniz çünkü şansınız sıfırdır. Yaratılışta Tanrı'nın sesi şöyle bildirilir. Gökler Tanrı'nın yüceliğini ilan eder ve gök kubbesi onun işini gösteriyor. İlle de tam müjdeyi almayacaksınız. Peki ya Tanrı'yı size yaratıcı olarak ilan eden ve Romalılar birin sonunda belirtildiği gibi o günahtan nefret eden iç sese ne olacak?
Yani ilk vahyi kabul etmek ikincisini almaya götürür.
Doğru. Evet. İlk vahyi kabul ederseniz Tanrı diyebilirsem size ikinci vahyi göndermeye kararlıdır. Ve üçüncüsü, sizde iyi bir işe başlayana kadar onu İsa Mesih'in gününe kadar tamamlayacaktır.
Ayet on yedi, Tanrı'nın doğruluğunun müjdede açıklandığını belirtir ve on sekizinci ayet, Tanrı'nın gazabının gökten indirildiğini belirtir.
Evet, evet,
Yusuf kardeş, bu iki ifadede ne görüyorsunuz?
evet.
Tanrı şimdi doğruluğu sunuyor. Neden? Çünkü gazap var. Tanrı tuhaf eylemi olduğu için gazabı gerçekleştirmek istemiyor. Kimsenin mahvolmasını istemediği için bize doğruluğunu sağladı. Tanrı'nın doğruluğuyla kastedilen ne? Tanrı bizim için bir armağan olarak çabalamadığımız ücretsiz doğruluğu sunuyor. Reddedersek o halde haksızlık da gerçeğe engel olan insanların bütün tanrısızlığına ve haksızlığına karşı Tanrı'nın gazabı gökten açıkça gösterilmektedir.
Rab sizi korusun Yusuf kardeş.
Sizi de korusun.
Şimdi bölümü konuklarla inceleyeceğiz. Pavlus Yunanlara, barbarlara, bilge ve bilgisizlere ne borçluydu arkadaşlar?
Bu gerçek veya maddi bir borç değildi, sevgi borcudur. Lütuf hayatını değiştirdiğinde Paul, kendisinde ulaşabildiği tüm insanlara kurtuluş ve lütuf mesajını iletme zorunluluğu hissetti.
Aklanma yalnız imanla olurun anlamı nedir? Cevaplar mısınız lütfen bu soru? Çünkü bizim açımızdan önemli bir soru.
İmanın ilk sözü işlerin zıttıdır. Yani Tanrı'nın doğruluğunu işlerle değil, inançla alırım. İkinci söz görme kelimesinin tam tersidir. Yani görmeden inanıyorum.
Dolayısıyla birinci inanç işlerin zıddı ve ikincisi görmenin zıttıdır.
Görmenin zıttıdır.
Cevap için ne diyorsunuz? Tam not yani.
Çok iyi, şükürler olsun, hamdolsun.
Hepinize teşekkür ederim. Rab sizi korusun.
Harika.
Teşekkürler Yusuf kardeş.
Rab sizi korusun.
Sonraki bölümde devam edeceğiz.
Tabii ki.
Sevgili izleyiciler, Tanrı'nın doğruluğu ortaya çıkar ve onu iman alır. Doğruluk imanla alınır. Tanrı'nın tüm armağanlarını gözünüzle almayı düşünüyorsanız Tanrı'ya yaklaşamazsınız. Tanrı'yla ilişki inançla başlar ve bu doğruluğu ancak imanla alabilirsiniz. Yani Tanrı'yla görerek değil, imanla etkileşime girebilirsiniz. Ama bu vahyedilmiş doğruluğu reddederseniz açığa çıkan gazabı biçersiniz. Kutsal kitap bilgeyseniz kendiniz için hikmetlisiniz ve alay ederseniz onu tek başınıza taşıyacaksınız der. Sunulan inanç sizi yozlaşma, cehalet ve mahvolmadan kurtaracak ve sizi özgürlüğe, kutsamaya ve kurtuluşa aktaracaktır. Bu vahyedilmiş doğruluğu reddederseniz gazabı biçersiniz. Tanrı'nın gazabının o günü çok şiddetli. Yaşayan Tanrı'nın eline düşmek korkutucu bir şeydir. Tanrı'nın önünde durmak ve o gün Mesih'in yatıştırması olmadan ona hesap vermek çok korkutucudur. Mesih'i şimdi kabul edin, affedilmenin tadını çıkarın. En iyi cümleyi duyacaksınız. Günahlarınız bağışlandı. Yolsuzluğun esaretinden Mesih'te sürekli özgürlüğe transfer edileceksiniz sevgili izleyiciler. Bir sonraki bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
قد وقفت في أبواب وقت عابر، ونظرت لألوف المؤمنين ذاهبين في ابتهاج وسرور ليكونوا مع جيوش الغالبين في تعبد طويل وحبور. حان يوم أبدية السنين، وسمعت من سماء رب قادر شبه لحن من صفوف الغالبين، صوت الأبدية، يوم الأبدية، طول الأبدية، أين تقضيها؟ في سكون وهدوء قد سمعت وقع أصوات لأقدام السنين، وافتكرت في مصير الآثمين حين يظهر مسيحنا الأمين. عند ذلك ارتجفت وسألت كم تساوي لحظة من الزمان؟ فهدوء الأبدية تلاشى بأنيني وبكاء الهالكين. صوت الأبدية، يوم الأبدية، طول الأبدية، أين تقضيها؟
هيا نعمل سريعا أخي أختي، فقريبا يأتي فادنا الحبيب لاختطاف شعبه إلى السماء ولحرق التبن في نار اللهيب. فدعونا بثبات ونشاط ننذر الشرير من يوم عصيب، فالقلائل سيخلص ويأتوا، وهلاك لألوف عن قريب. صوت الأبدية، يوم الأبدية، طول الأبدية، أين تقضيها؟
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.